Bismillahirrahmanirrahim. Efemen kâne alâ beyinetin emidir yani efemen o kimse midir kâne alâ beyinetin apaçık bir delil üzeri min Rabbi Rabbinden. E, efemen kâne alâ nurin vadihin beyine burada açık bir nur üzerinde mesela olan bürhanın sati'in parlak bir delil üzerinde bulunan minallahi teala Allah ki ve ve nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem vel müminun. Ve cevap mahzufun. E kemen kâne yuridul hayatü dünya. Yani açık bir nur üzerinde olan o bir de dünya hayatını sadece isteyen gibi midir? Allah soruyor. Yuridu istiyor ki enne beynehuma ikisi arasında tefavuten kebiren büyük bir farklılık var. Tefavuten farklılık. Ve tebayünen ba'iden uzak bir ne var? Zıddiyet var. Mübayin yani birine zıt. Fela yestevi eşit değildir. Mesela men eradallah Allah'ı isteyen ve men erade dünya ve zineta dünya ve süsünü isteyen eşit değiller. Ve yetluhu bir de onu tilavet ediyor. Şahidun minhu ondan bir şahit olarak yani ondan bir ve yetluhu şahidun minhu ondan bir şahit onu tilavet ediyor. Yani ve yettebi'uhu ona tabi olur. Yetlu manası okuma manasına değil onun ardından gidiyor. Şahidun minallahi bi sıdkı. Kale İbn Abbas diyor ki ve Cibril aleyhisselamdır. E, ve min kabli ondan önce de Kitab-ı Musa vardı imamen ve rahmeten. O Musa'nın kitabı da bir önder, bir rahmet idi. Ve min kablil Kur'ani kitabul Tevrat ellezî enzelallahu ala Musa. Allah Musa üzerinde indirmişti. Kudveten fil hayr, hayırlarda önder yani imam. Ve rahmeten bir rahmettir limen nezel aleyhim üzerine inen kişilere, kişiler için yani. Ulaike işte onlar yu'minune bih, ona iman ederler. E ulaikel mevsufune o vasıflananlar hani bir açık bir delil üzerinde olan bir de şahit mesela e, şahit olan ondan bir şahit olana tabi olan yani Hazreti Peygamber hani Cebrail Aleyhisselam'a vahide tabi olmuş ya. Onlar e, nedir o? Ulaike yu'minune bih. E ulaikel mevsufune bi ennehum ala nuri min rabbihim yusaddikune bil Kur'an. Onlar Kur'an'ı da Kur'an'a iman ediyorlar. Yani Kur'an'ı tasdik ediyorlar. Hakka tasdik, tasdik gereğince.
Ve men yekfur bihi, kim o Kur'an'ı inkar ederse minel ahzabi, hiziplerden herhangi birisi, fennaru mev'iduh, cehennem ateşi de onun yeridir. E ve men yekfur bil Kur'an'i min ehlil mileli vel edyan, o hizipler yani diğer hizipler, ehli din, millet, edyan yani diğer millet ve dinlerden. Kim mesela inkar ederse felehu naru cehennem, ona cehennem ateşi vardır. Yeriduha, oraya varacaktır. La mehalete, şüphe yoktur. Öyleyse fela teku, tekun yani olma ey Muhammed, fi miryetin minhu, Kur'an hakkında miryet şüphede olma. Fela tekun fi şekki min hadel Kur'an innehul hak, şüphesiz o haktır. Min Rabbik, senin Rabbin katındandır. E innehul hakkus sabitu el münezzel min indillah, Allah katında indirilendir. Ama velakinne ekseran nas, insanların çoğu la yu'minun, la yusaddikun, tasdik etmezler ennehu tenzilu rabbil alemin, Allah'ın indirdiğini tasdik etmezler. Ve men azlemu, kim daha zalimdir? Yani kim daha zalim olabilir? Mimmen iftara alallahi keziben. Yalan olarak Allah üzerine iftira edenden daha zalim kim vardır diyor. Ey la ehad, yoktur hiç kimse etga, daha zalim ve la azlam. Mimmen ihtelakal kezib, yalan uydurandan daha zalim kimse yoktur. Allah Allah üzerine yalan uyduran, bir nispeti şeriki, Allah'a ortak nispet etmekle, vel veledi, evlat nispet etmekle ileyhi Allah'a. Ulaike, işte onlar, yani Allah üzerine iftira edenler, yu'radun ala rabbihim. Onlar Rablarına, Rabları üzerine arz olunacaklar. Yani onun huzuruna varacaklar. E, yu'radun yevmel kıyameti fi cümletil halkı, bütün mahlukat içerisinde ala halikim, arz olunacaklar halik yaratıcılarına ve malikim sahiplerine. Ve yekulul eşhadu, o gün şahitler diyecekler. Haulâillezîne kezzebu ala rabbim, işte Rabları üzerine yalan söyleyen, yani yalan söyleyenler işte bunlardır. E ve yekulul halâiku, mahlukat. O şahit dediği zaman mahlukat, yaratıklar. Bir de vel melâiketullezîne, o melekler ki yeşhedûne alâ a'mâlihim, amelleri üzerine şahitlik ediyorlar. Diyorlar ki haulâillezîne, işte bunlar onlardır ki kezzebu alallah, Allah üzerine yalan söylemişlerdi. Yani Allah hakkında demişlerdi. Hani birden fazla Allah vardır, Allah'ın oğlu vardır. Hani teslis meslis falan var. Vel garadu, burada maksat fadihatuhum, onların rezil olmalarıdır. Fiddaril ahireti ala ruusul eşat, şahitlerin başı yanı, yanı başında. Ve teşhiru bihim, gaye maksat onları teşhir etmektir. Hızyen, aşağılık ve nekalen bir ceza olarak.
Ela, dikkatli olun, lanetullahi alel zalimin. Allah'ın laneti zalimler üzerinedir. Zulmihim, zulm ettiklerinden dolayı ve iftiraim alallah, Allah üzerine iftira etmelerinden dolayı. Ve lanetu, lanet nedir? Et-tardu, uzaklaştırmak min rahmetillah, Allah'ın rahmeti. Yani onlar Allah'ın laneti, yani Allah'ın rahmetinden uzaklık zalimler üzerinedir. Zalimler kimlerdir? Ellezine, onlar ki yasuddune, insanları <coughs> engelliyorlar an sebilillah, Allah'ın yolundan.
Yol.
E, yemne'unen nası, insanları men ediyorlar an ittiba'il hakki, hakka tabi olmaktan.
Men ediyor.
Bir de ve suluki sebilil huda, hidayet yolundan yürümekten. Suluk yürümek demektir. El musili ilallah, Allah'a ulaştıran hidayet yolundan yürümeye de ne oluyorlar?
Mani oluyor.
Mani oluyorlar. Ve yebğûneha iveca, bir de eğri yol yebğûneha talep ediyorlar. E yuridune, istiyorlar en tekûne sebilu muavveceten, yolun eğri olmasını istiyorlar. Yani eğri yol istiyorlar. Doğru yolu da istemiyorlar. E yebğûne istiyorlar en yekûne dinullahi muavvecen, eğri ala hasebi ehvaim, havaların hasabine göre. Yani havalarına göre nasıl arzu istiyorlar, arzu istekleri varsa öyle olmasını istiyorlar. Halbuki vehum, onlar bil ahiretihum kafirun. Ahireti de inkar ediyorlar. E cahidune bil ahireti, ahireti inkar ediyorlar. Münkirune lil ba'si, dirilişi inkar ediyorlar. Ve nuşur, nuşuru yani defterin açılacağını da ne yapıyorlar? İnkar ediyorlar. Yani e, dirilişi inkar ediyorlar. Ulaike, işte onlar lem yekunu mu'cizine fil ard. Onlar Allah'ı aciz bırakacak değiller fil ard, yeryüzünde. Yani kimseyi aciz bırakacak değiller. Yani leysu müflitine, kurtulacak değiller min azabillahi ve in emhelem, her ne kadar Allah onlara mühlet verse de ama onlar kimseyi aciz bırakamazlar. Yani ne demektir? Hani Allah onlardan yine intikam alacak, cezayı verecektir.
Allah'ın azabında
Ve ma kâne lehum, yoktur onlar için min dunillahi, Allah'ın dışında min evliyâe. Allah'ın dışında onlar için bir veli de yoktur ki onları korusun.
veli de
Eleyse lehum, onlar için yoktur men yetevellahum, onlara velilik yapacak, yani sahiplik yapacak. Ev yemna'ahum min azabillah, onların Allah'ın azabından men edecek kimse yoktur. Yudâaf yudâafu lehumul azab, onlar için azap kat kat olacak. Yudâaf ne demek? Kat kat olacak. Bu cümle müstenifi, yeni bir cümledir. E yudâafu aleyhimul azab, azap onların üzerine kat kat olacaktır. Bir sebebi icramihim, o günahlarından, cürümlerinden dolayı. Ve tuğyanihim, zulm yani aşırılıklarından dolayı. Ma kanu yestati'une sem'a, ma kanu değillerdi yestati'une sem'a, işitmeye, duymaya güçleri yetecek değillerdi. Ve ma kanu yubsirun, görecek de değillerdi. Yani ne işitebiliyorlardı O ne de görebiliyorlardı. Neyi? Hakkı. E bir sebe e, e sebebu teşdidil azab, azabın şiddeti olmasından sebebi ve mudaafetu aleyhim, Allah'ın o azabı onlar üzerine kat kat yapması neden dolayıydı?
Bir sebebi
Ennallaha ceale lehum sem'an, Allah onlar için kulak kılmıştı ve basaran göz kılmıştı ama velakinnehum kanu summen, onlar sağır idiler an simail hakkı, hakkı duymaktan. Yani hakkı duymadılar. Yani kabul etmediler. Ümyen an ittibai, o hakka tabi olmaktan da kör oldular. Ümyen de kör oldular.
Ken.
Felem yentefi'u, onlar faydalanmadılar. Bima, o şeyle ki menahahumullah, Allah onlara vermişti. Min havas, duyu organlarından. Yani Allah duyu organları vermiş ama onlar onlardan faydalanmadılar. Efendim.
Ha.
Bismillah.